Sevgili Ahmet Batuhan Çebir.
Ya şu artık soyadımı doğru söyle.
Ama ne olacak ki? Sen de bana Tatlış falan deme sandın mı?
Çebir değilim ben, Çebiyim. Tatlış.
Aramızda böyle samimiyet kurmayalım.
<laughs> Tamam kuralım kanka.
Bu üstümdeki Vasil'in.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Vasil'den daha çok yakışmış bana değil mi?
Vasil de senin kıyafetleri giyiyor mu?
Giyiyor. <laughs> Crop top olsun.
Aynen.
<laughs>
Merto.
Evet.
Biz biliyorsun zamanında herkesin evlerini çekip yorumladık.
Evet.
Bizim ekipte. Değil mi?
<laughs> Evet. Yani sağlama videosu olarak herkes kullandı sağ olsun.
Sen de.
<laughs>
Bol bol yargı dağıtacaksın.
Ya, özgürce dağıtabilir miyim?
Benim bildiğim can... Evet abi.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamamen özgürsün ama objektif olacaksın.
Tamam. Tabii ki de her zaman.
Tamam mı?
Ben bence bu kanaldaki en dürüst adamlardan biriyim. Anıl da biraz öyle.
Geri kalanı yalan dolan mı diyorsun? <laughs> Bugün seninle Türk ünlülerin ev turlarını izleyerek yorumlayacağız.
Güzel bak, böyle ev turu olsun.
Bunlar keyifli.
Yurt dışındaki böyle ev turlarını da izlemeyi severim ben YouTube'dan.
O da iyi. Ve sanki bizim evlerimiz müthişmiş gibi onların evlerini eleştireceğiz abi.
Güzel. Çünkü odamı da yeni topladım. Bunun üzerine çok iyi bir bölüm oldu. Şimdi kendimikiyle karşılaştıracağım.
Ha. İlk olarak eski hakemimiz Erman Toroğlu.
Oo, bir penthouse'u var. Öyle mi diyoruz?
An itibariyle Erman Toroğlu'nun dışı seni içi beni yakar deyimini karşılayan evindeyiz.
Hocam bu ne büro gibi burası ya.
Erman Bey'in evinin kapısından girer girmez İstanbul Boğazı'nın eşsiz manzarasına teslim oluyorsunuz.
Biraz fazla koltuk yok mu ya?
Sevmedim yani.
Kahve ve 5
Aa,
Sevmedim.
tonlarıyla modernize edilmiş muhteşem
Bak dizaynı falan.
Hiç güzel değil.
bir ev. Erman Bey evdeki koltuk takımını aynı alanda iki farklı kombinle dekore etmiş.
Mükemmel oğlum, ben hiçbir sıkıntısı yok aslında.
Akşam yemeklerimizi burada mı yiyoruz? Hocam burası da bir tatil evi gibi ha.
Bu tam bir eski İstanbul evi örneği. Artık yeni evler böyle değil. Bu kadar geniş salonları falan yok.
Zaten eski havası var.
Hocam burası da bir tatil evi gibi ha.
Ne?
Evet.
Bodrum'u andırıyor biraz Bodrum'daki evi.
Gerçekten öyle bir enerjisi var.
Hep aynı hikaye. Taş, tahta filan böyle.
Ahşaptan dolayı değil mi? Taş tahta, ayna.
Anlıyor musun? Evet, taş, tahta, ayna.
Aa, ama tavan çok alçakmış.
Bir de ne vardı? Oo, DJ seti.
<laughs> Ya da adam çok büyük.
Bak bunu Hatun aldırdı. Habire çalışıyor. Şu İspanya'dan gelme.
Şu boğalar
Evli mi?
Çok
değil mi?
Evli.
güzel bak. Değişik.
Tamam.
Eşiyle yaşıyor.
Eşi o zaman çok zevkliymiş.
Ay evet, çok güzelmiş.
Keyif köşesindeki bölümde dana postu deseniyle kaplanmış puflar ve avantgard sandalyeler
Yani tam bir yuva yani, çok şık bir. Hani böyle şey gibi. Eşinin sanki böyle bu konuya da yeteneği var gibi.
Oğlum içine sıkıntı basar insanın ya burada.
Niye ya? Bak ferah.
Keyif köşesindeki bölümde dana postu deseniyle kaplanmış puflar ve avantgard sandalyeler gözümüze çarpıyor.
Ya kardeşim o psikolog bürosu gibi bir şey bu ya. Bizim Bora'nın ofisi de böyle.
Biraz fazla deri
Eski Toroğlu ve
Ve
kullanılmış yerde
Erman Toroğlu çiftinin
ahşap.
de yani.
mutfağındayız. Mutfakta da tıpkı oturma odasındaki gibi ahşap detaylar var.
Biraz kalabalık.
Alışık olmadığımız bir mutfak dizaynıyla karşı karşıyayız. Mutfak raflarındaki tabakların ve bardakların yerini oyuncak figürlü aksesuarlar almış.
Her tarafa oyuncak koymuş gerçekten.
Ve tepede bir kılıç var, onu gördün mü?
Evet.
Evet hocam.
Hocam tavan eksik kalmış dedim.
Neden full ayna?
Yat bak.
Gene mi yatacağım?
Yat hocam yat.
Aa, bu bayağı fantezi olmuş ama şimdi bu her tarafta bu ayna yani. Enteresan bir seçim. Ya arada güzel olabilir ama her seferinde mi yani?
Tavanda yok.
Yat bak.
Gene mi yatacağım?
Tavanda ayna yok mu?
Ya,
Var mı?
Yok ama ya şu yüzden muhabbet açılıyor. Kendisinin Bodrum'daki evine gidiyorlar öncesinde.
Ha.
Bodrum'daki evin yatak odası üstü full ayna. Diyor ki hocam burada tavanda yok diyor. Adam diyor ki yandaki aynalar iş görüyor diyor.
Ya bir de bu arada bence ya bunlar geliyor diye kaldırtmış olabilir, anladın mı?
Belki evet.
<laughs> Hani çok da şey olmasın.
Oo, buradan da merhaba.
Ya.
Yani şey giyinirken kendimize bakabiliyoruz anlamında. Ya bir çatı katını şey yapmış, almış, şey yapmış. Zevki çok kötü.
Görüyorum kendimi yine.
Bak. Bak.
Oo,
Bak bak diyor.
Hepsi var hocam.
Yetiyor hocam diyor.
Bak bu açıdan çok iyi gözüküyor.
Geniş, keyifli bir salon şey gibi bir hissi de var. Böyle orada onu al, onu oraya getirir böyle, anladın mı? Herkes öyle takılır falan. Tavan ama işte çok alçak, o pek hoş değil bence. Bir de bu yerdeki halılar çok fazla. Bence en azından bir de yerde bir de şeyler var abi. Bu işte saksılar var ya, boş saksılar.
Evet.
Ya yürümek bile zor artık. Hani mesela zaten evin her tarafı dekorasyon dolu.
Evet.
Bence düz bıraksaymış parkeyi, sadece parke olacak şekilde.
Eşyasız.
Bence birazcık daha ferah, birazcık daha nefes alırmış.
Bence hani hanım alıyor. Erman Toroğlu da diyor ki ne kadar güzel, eline sağlık, çok güzel, çok zevklisin. Hanım da diyor ki bir daha alayım o zaman, ne kadar güzel. Böyle böyle bu noktaya kadar gelmişler.
Madem zevkliyim. Anladım.
O olabilir ya. Ama çok güzel yani, hiç boş geçmemiş yani bence.
Kanka çok boğucu.
Çok eşya var bu arada. ya, hakikaten.
Abi çok kalabalık. Göze hiçbir şekilde değil.
Evet.
Ben nerede oturacağım? Yerde niye bu kadar inek postu var? Gerçekten böyle danışanlarını kabul ettiği, arka hani diğer odada da danışanlarına seans verdiği, psikoloğun ya da ne bileyim bir diyetisyenin ya da ne bileyim bir arka tarafta fizyoterapistin fizyoterapi yaptığı.
Evet. Abi bence orası bile mesela düşünsene, panik atak olan birisi buraya girse.
Kafayı yer oğlum
Ha, aynen.
Bir kere çok orijinal. O yüzden çok hoşuma gitti. Yani adamın bu ev karakterini yansıtıyor, anladın mı? Öyle şey gibi değil, böyle bir Ikea kataloğu ya da ne bileyim ne ya var başka bilmiyorum, böyle tasarımcı falan.
Evet.
O almış da koymuş değil yani. Adam kendi evi yani bu gerçekten. O hissi olması çok hoşuma gitti yani. Adamın karakterini de yansıtıyor. O yüzden ben çok beğendim. Dediğim gibi ama bu bari yeri boş bıraksaymışsın kanka yani.
Evet.
Biraz bana gerçekten anneannemin evini falan hatırlattı. Ama eskiden İstanbul'daki veya eskiden Türkiye'deki evler aynen böyleydi. Büyük salonlar. Ona göre dekore edilmiş. Biraz şey seviyor, hayvan deseni. <laughs> Ve ahşap.
Evet ya, yerde sürekli inek postları.
3 tane falan postu. İşte şurada şey sol taraftaki oturma şeyine de kaplatmış.
Evet.
Ama mesela şu köşeyi falan sevdim. Yani keyifli, oturması keyifli bir ev. Ben olsam şu arkadaki en azından koltuk takımından kurtulurdum. Oraya başka bir şey, daha minimalist bir şey yapardım.
Burası. Ha.
Bir de bence yemek odası yani masa biraz küçük kalmış. Yuvarlak küçük bir masa hani.
Onun yerine mesela o koltuk takımı çıkartıp oraya bir yemek odası konulabilirdi. Ben niye dekore ediyorsam adamın evini. Bana ne yani? Aa, deli mi ne?
İç mimar Dalia Kittani. <laughs> Puanlamamız olacak.
Ha.
10 üzerinden.
7.
Yani yaşına göre uygun bulmakla beraber beni birazcık fazla boğabilirdi. 6,5'tan 7 veriyorum Erman hocama.
Manzarayı da değerlendirirsem eve 4 veriyorum. Manzara o da 4'ü veren manzara.
Manzarayı çıkarsa 2 falan mı?
Yani evet işte.
Sen niye bu kadar şey
Sevmedim abi, evi hiç sevmedim ben ya. Erman Hoca'dan daha iyi bir şey beklerdim.
9.
Çüş.
9 evet.
Valla.
Çünkü karakterini yansıtıyor. Samimi ve dedim ki evet bu adamın evi ve kendi yapmış bunu ve gerçekten bütün o bibloları alıp kendi koymuş ve böyle tatlı bir şey olmuş.
Bir de şey sorayım, 9 puan vermende yatak odasındaki aynaların etkisi var değil mi?
Var tabii evet.
Tabii ki var. Evet.
Tabii ki var.
Geçiyoruz o zaman Didem Soydan.
Aa, Didem Soydan.
Ne oldu?
Yani beğeniriz, severiz.
Ya oğlum.
Heh, minimal.
Gördüğünüz üzere evin salonundan
Aa, şeyi çok beğendim.
Çok bol ışık alan bir evim var.
Televizyonun altındaki sehpayı çok beğendim.
Bazen o kadar fazla ışık oluyor ki böyle göz kamaşır şekilde.
Çok güzel.
Fotoğrafta ve videonun olmazsa olmazı renk görmek için gri tercih ettim.
Ferah yani şey.
Çok fazla muz ağacı var. Ve muz gerçekten de benimle çok özdeş bir bitkiyi evde bulunduruyorum. Anlayacağınız üzere gri benim vazgeçilmez tonum.
Enteresan.
Dediğim gibi büyük alanı kaplayacak her şeye ben gri koymayı çok seviyorum. Çünkü herhangi bir renk ve detay kullanacağım zaman onlar ekstra patlıyor. Mesela şurada da eski bir gerçekten de gemi kargolarında kullanılan kargo dolabı var. Odamda bir tane de olmazsa olmazım var. O da deprem çantası. Misafiri bol olan bir evde çay, kahve, tost makinem
Aa, helal olsun.
Bir şey söyleyeceğim.
olmazsa olmaz zaten.
Didem Soydan'dan daha büyük bir ev beklerdim.
Kalabalık bir evde yemek yapılan bir ev olmasına rağmen çok şık görünüyor.
Mütevazi bir ev bence.
O yüzden her şey kompakt.
Evet.
Gri'nin üzerine de tabii ki de en iyi yansıtacak ve en temiz duracak
Bence iyi bir şey bu.
İyi bir şey tabii, aynen.
şekilde beyaz dolap tercih ettim. Buzdolabında da tabii ki de her evde olduğu gibi bizleri yansıtan şeyler var.
Şeyi fark ettim mesela bu ev dizaynı olaylarında hani mesela atıyorum erkeklerin nasıl böyle futbola işte oyunlara falan daha ortalama daha erkekler daha ilgiliyse kadınlar da böyle ev dizaynı falan olaylarında böyle çok severek yapıyorlar yani.
O.
Böyle hobi kendi evlerini ben mesela benim hiç umurumda olmadı ya.
Evet.
Senin de gerçi evin çok uğraşılmış ama galiba seninkini anne yaptı.
Hayır. Da çok kızlara danışıldı o ev yani <laughs> öyle söyleyeyim.
Ha değil mi?
Tabii tabii benim kendim sırf kendim değil.
Kendin değil ya. Bence çok daha iyiler ve hani böyle hoşlarına da gidiyor kadınların bu işleri.
Evet.
Onu fark ettim bu videoda.
Evet.
Şimdi Didem'in kıyafet odasına giriyoruz.
Bu alanda evin gerçekten dar alanda kısa paslaşmalar alanı burası.
<laughs> Evet.
Yani bir alan nasıl kullanılabilir?
Şöyle giriyor.
Benim bu kıyafet odamda görebilirsin. Kız kardeşim benim yanıma taşınınca tüm kıyafetlerimi normalde
Soyunma odası zaten gösterilecek gibi değil.
Giyinme
buzdolabındayken
Giyinme
odası pardon.
bu alana getirdim.
odası pardon. Soyunma odası yani onu göstermemize gerek yok.
<laughs> Soyunuyor ve çıkıyor değil mi?
Bir de stiliyle gündemde olan ve gerçekten güzel giyinen bir kadın o giyinme odasından iyi eşya buluyor yani.
Çok dar. Evet.
Helal olsun.
Karışık, çok karışık gözüküyor gerçekten.
Böyle klostrofobim falan tuttu yani.
Yani.
Ben olsam giyinme odasına yatardım. <laughs> Yatak odamı giyinme odası yapardım.
O kargo gemilerinde kullanılan şey.
Gemi, yani konteyner.
Neden onu alıp oraya koymuş mesela?
Ama kötü kötü mü durmuş? Bence güzel durmuş.
Bence de.
Evet.
Evet ama merak ettim. Çünkü diğer her şey çok şey ya böyle hani çok standart gibi yani güzel şık ama hani o diğer abideki olay yok yani anladın mı?
Ha, evet.
Biraz işte katalog evi gibi yani şimdi. O mesela şeyi sevdim.
Ama konteyner biraz çıkıntı kalıyor evet ona göre.
Container'ı. Evet ama sevdim işte. Böyle daha çok şey görmek istiyorum ben evlerden, insanların evlerinden.
Yatak odası gayet sade. Televizyonu var. Yatak. Neyse. Salonunda da bir L koltuk. Ayna, bitkileri, televizyon. Bitti. Başka bir şey yok.
Yeterli. Yani bu senin için.
Ya bu kadar bitki bana hitap etmez. Camın oradakiler okey.
Hı.
Şu tarafa doğru gelince biraz böyle bir kalabalıklık hissederim ben.
Tatlı çok güzel yapmış bence.
Hı.
O dediğim gibi o konteyner gibi daha çok şey görmek istiyordum. Çünkü biraz katalog evi gibi olmuş. Ama bunu da en çok beğendiğim özelliği gerçekten belli yani ne kadar çok ışık aldığı.
Evet.
O çok güzel bir şey ya. İnsanı mutlu ediyor yani sabah kalkıp böyle işte güneşin şeylerini gördüğü zaman.
Hakikaten öyle.
Ben mesela perdeleri full açık kullanırdım ama.
Hı.
Tül bence gösteriyor içeriye ve çok tribe sokuyor beni mesela hani.
Gerçekten mi?
Ya evde çünkü tek başımayım atıyorum mesela. Hani donla falan gezdiğimde tül olsa rahatsız olurum.
Hı. Ha anladım.
Benim mesela store perde yani o yüzden.
Tabii. Ya evim içinde <laughs> gerekirse bütün panjuru.
Hatta önünde de panjur var yani. Ki -2'de oturuyor. <laughs> Ve iki tane de okçu diktim böyle apartmanın girişine.
Hakikaten lan.
<laughs> Gelenleri vuruyor.
Ben şeyi sevdim. Evin yani ilk önce griyi biraz sorgulamıştım. Sonra ana büyük parçalarını böyle daha net bir renk yapıp detaylar renklendirmesi fikrini sevdim. Çünkü ben de öyle şeyleri çok severim.
Hı.
Ben televizyon altı sehpalarından nefret ederim.
Hmm.
Bunun bu kadar böyle cam, temiz, hani kendini belli etmeyen bir halde olması çok içime sindi.
Evet.
Ben
Burası şey böyle hani televizyon bölgesi gibi değil de hani odanın geri kalanıyla böyle uyum içinde ayrı bir bölge gibi durmuyor yani.
aynen. Yani bu fikri alabilirim Didem Hanım'dan evime.
Evet Didem Hanım teşekkür ederiz bu fikir için.
Didem Hanım teşekkürler. Böyle bir şey yaptırabilirim ben de.
10 üzerinden kaç puan veriyoruz eve?
6 mı lan? 5. 6.
5 puan. Al.
Bilemem. 5,5 verebiliyor muyuz?
Hayır.
6 o zaman.
Ya nasıl evler göstereceğimi bilmediğim için 7 veriyorum Didem'e.
Ev şık ve sade. Ulan soyunma odası diyeceğim. Sürekli oraya şey yaptım beni ya. Giyinme odası çok kalabalık. Belki ama işte onu da şey ya 8.
Bu hanımefendiye birazcık daha işte normal bir ev olduğu için ama beğendiğim için 6 vereyim.
Can.
Ya da 7 vereyim çünkü şey var. Konteyner var.
Ev turlarımızı izlemeye devam edeceğiz ama devam etmeden önce seninle ufak bir oyun oynayacağız Dalia.
Bak ben bu oyunlu formatları çok sevdim ha. Böyle bir heyecan katıyor bölüme.
Sevdim. Evet. Ve birbirinden lezzetli yemekler yiyeceğiz.
Bir şey izleyeceğiz. Yemek yiyeceğiz, oyun oynayacağız. Benim bütün hayatımı <laughs> tasvir ettin şu anda.
<laughs> Daha iyi ne olabilir?
<laughs> Evet.
Şimdi sana iki tane kağıt vereceğim.
Ya.
Ve bunların içinden bir tanesini seçmeni isteyeceğim.
Ya hayır kanka ya.
Evet.
Ya hayır ya.
Kağıtın içerisinde farklı yemekler yazıyor olacak iki kağıtta da.
Ha, yemekler.
Hangisini seçersen Hayır, iki kağıt olduğu için yemeklerde. Bir kağıtta bir yemek var.
Ha hadi ya.
Abi gözünü bize koysun.
<laughs>
İkisinde de birbirinden farklı yemekler yazıyor olacak.
Tamam.
Ve sen hangisini seçersen onu yemek zorundasın.
Anlaştık.
Bizi izleyen dostlarımız da artık biliyor acıktığımızda bizim nereden sipariş verdiğimizi. Seçtiğin yemeği bugünkü sponsorumuz Migros Yemek'ten sipariş vereceğiz efendim.
Güzel. Hızlı gelecek demektir.
Bir tanesinde tatlı var, bir tanesinde de yemek var. <laughs> Yok ben şey.
Midye dolma.
Hayır şunu ver. Güzel.
Ne geldi?
Beyti.
Sushi falan olsun.
Emin misin?
Okey, tamam. Güzel.
Ne çıktı?
Islak hamburger.
Çok iyi.
Kumpir! Ya kumpir çok severim. Geçen canım çekmişti, Vasil'e söylemiştim canım kumpir çekiyor diye.
Gerçi abi bazen insan kumpir aşeriyor.
Evet.
Vasil ne demiştir? Ya dur.
Bu saatte olmaz Dalya'm.
Heh, bravo, evet. Bu arada Migros Yemek'te inanılmaz indirimler devam ediyor. Söyle Kazan'da seçili restoranlarda geçerli alt limite göre 200 TL'ye varan indirimler onları bekliyormuş. Anlık ve saatlik indirimlerin dışında Perşembe günleri arkadaşlar döner kebap günüymüş. Cuma günleri burger, hafta sonuysa pizza günleri varmış. Ve bu günlerde 200 TL'ye varan indirimler de mevcutmuş efendim.
Güzel. Güzel güzel tatlı.
Yine bol indirimli tabii ki Migros Yemek ve şimdi abi sana Migros Yemeğin uygulamasını vereceğim ve yemeğini sipariş edeceksin.
<laughs> Tamam bebeğim.
Tamam mı?
Tamam anlaştık.
Abi bana uzun zamandır kimse bebeğim dememişti. Çok iyi oldu ya.
<laughs>
Söyle kazana giriyorum. 1,5 porsiyon söylüyorum.
Tabii canım, sen zaten birle nasıl doyacaksın?
5 malzemeli kumpir seçiyorum.
Güzel.
Bak 3 tane koydum. Siyah zeytin, mısır, Amerikan salatası.
Hı hı.
Yeşil zeytin, kısır.
Kısır tabii ya. Abi kısırsız kumpir mi olur ya?
Kısır tabii ya.
Kanka köyümün tost menüsü çok iyi görünüyor ya. Fotoğrafı çok iyi görünüyor. Ha.
O zaman şöyle yapalım. Can, yani eğer ıslak hamburger tercih edersen direkt onu yapıştır.
Harbi mi lan?
Bir fiyatına ben bir bakayım abi.
Hayır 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 söyledim artık. Söyledim çok geç. Tamam.
Bir ikilemde kaldım yani.
Bir kere dedim.
Oo, 75 lira indirimim var. Of, 1,5 porsiyon beyti. Söylüyorum.
İndirim uyguladın mı?
Uyguladım. 75 lira indirimimiz var.
Tamam, güzel.
Ve sipariş alınıyor. Alındı.
Siparişimizi aldık efendim.
Şimdi de tatlı söyleyeyim bir tane.
Hayır ya.
Şimdi 450 TL'lik alt limitte 75 TL'lik bir indirimimiz oluyor. Onu uyguluyorum.
Tamam.
Uygulandı.
Evet.
615 TL'lik sepetimiz 540 TL'ye düştü.
Evet, siparişimizi verdik. Bizi izleyen dostlarımız da tabii ki yine unutmadık arkadaşlar.
Ha.
TepkiKolik koduyla sipariş veren ilk 500 arkadaşımız tam 200 TL'lik indirimden yararlanabiliyor.
Oha. Şu an girildi.
Aynen öyle.
Ben de yapabilirim şu an değil mi?
Şu an değil. Video yayınlandığında yine de yapamazsın çünkü izleyicilerimize özel.
Sen mesela abi her attığımız videoyu Sen
Ben de izliyorum. Hepsini izlemiyorum. Bu videoyu izleyeceğim.
Ha.
Ben oynuyorum çünkü yani. Tabii ki de izleyeceğim.
Migros Yemeğe bu işbirliği ve bize destekleri için teşekkür ediyoruz. Ve yemeğimiz gelene kadar videolarımıza devam ediyoruz efendim.
Oğlum çok güzel ya. Hem yemek yiyeceğiz hem video izleyeceğiz. Tam sizin gibi olduk iyice biz.
Evet. <laughs> Sadece bir tepki
Yani bunun bir sonraki adımı tuvalette tepki vermemiz yani.
Neremi neremi gözlerini.
Aa, Banu Alkan.
Banu Alkan'ın evi abi.
Güzel, emekli Afrodit. Severiz.
Evet.
Oo, bu çok yorucu. Bu mesela bu gerçek mi babaanne?
Bunlar gerçekten gül ağacı mı?
Aman Allah'ım, bu ne oğlum?
Ne var ya, ne güzel.
O nasıl duvar kağıtları?
İtalya'da bir aile yılda bir tane çıkarabiliyor. Hepsi gül ağacı.
İtalya'dan mı gönder almış? Burak çok kötü.
Renkli mutfak dolapları oldukça sade. Ancak Afrodit bu sade şıklığa yine imzasını atmış.
Oldukça sade mi?
Banu Hanım mutfak duvarlarının bir bölümünü porselen desenli duvar kağıtlarıyla süslemiş.
Oğlum o Hermes'in porselen desenleri değil mi?
Afrodit'in porselen sevdası evin her bölümüne yansımış.
Çok açık değil mi lan burası? Dışarıda gibisin.
Her yere her şeyi koymuş gerçekten. Ama şimdi Durdur.
Durdurdum. Evet.
Kadının kıyafetine ve tarzına bir daha baktım. Ve dedim ki evet abi zaten bu kadının evi böyle olmalı zaten yani.
Bravo.
Benim tarzım değil ya, ben böyle giyinmeyeceğim diye anladın mı?
Bravo.
Neden bu kadın öyle yapamazsın ki?
Zaten farklı yani. Düşünce tarzı farklı kadının.
Evet, evet.
Belli değil mi?
Tamam, okey. Çok iyi.
Tamam.
Devam edelim.
Şimdi oturdu, evet.
Şimdi oturdu.
Kış bahçesi. Ama buna bak, bak leopara bak.
Çok kötü ya. Sandalyenin tarzı da kötü yani. İşin kötü. Ne bu, yatak odası mı?
Evet.
İşte şimdi tam anlamıyla Banu Alkan'ın evindeyiz. Otrişler, leopar desenli fötr, liralık çantalar ve birbirinden şık kostümler.
Etrafı hiç toplamamış. Ne kadar rahat bir kadın oha. Oğlum ben bu kadını çok sevdim lan, 10 numara.
Afrodit'in ışıltı kıyafetleri gözlerimizi kamaştırıyor.
Dağınık halde bırakmış. Ama bunlar hakkında uğraşacağım falan demiş yani. Gelecek çekecekler değişim etrafımı toplayacağım falan.
Kime benziyor sence bu hareket?
<laughs> Bana benziyor biraz.
Evet.
Çok saygı duydum ablaya.
Ağır sıkıntı bastı. Kış bahçesi güzel. Ferah.
Heh.
Yani mesela bu keşke müteahhit burayı evin içine katsaymış. Ama Allah'ım ya ben yaşayamam. Abi ev buram buram 70'ler kokuyor.
Evet.
Ne bileyim abi, ihtilal yani burası. Sağ sol çatışması, darbe marbe görüyorum evde yani ben, anladın mı?
Evinin metrekaresi iki katı olsaydı çok güzel bir ev olurdu. Ama bütün böyle belki eskiden kalma, belki yeni alınmış bütün pahalı eşyaların hepsi kalsın, hiçbir tanesini veremem, bırakamam diye <laughs> hepsini bir küçük eve sığdırdığı için çok kalabalık duruyor.
Eşyalar. Evet. Çok kalabalıklaştırmış değil mi?
Ya çok kötü. Bak birbirinden kötü. Şu mavilerin tonu bile birbirine tutmuyor. Halı desen çok kötü.
Hı.
O pembe bir şey koymuşlar örtü gibi şu berjere. Yani çok kötü. Her şeyle çok kötü.
Ya hiç mi beğenmedin?
Hiç beğenmedim.
Hiç beğendiğin bir şey yok mu mesela?
Hiç. Yani çok hiç sevmedim.
Ya gerçekten yani hiçbir olumlu yorum gelmedi ya.
Nefret ettim. Nefret ettim.
Böyle bir şey olamaz.
Hiç sevmedim. Özür dilerim Banu Reis.
Evet. Banu Hanım değil.
Hanım.
<laughs> Reis de iyice şey oldu.
Neremi, neremi?
Sevgili Afrodit'imizin Evini değil.
Nereni, evini değil. Ama kendisini çok seviyoruz.
dedik.
O ayrı.
Tabii ki. Afrodit, evet. Afrodit'in evine 10 üzerinden kaç puan veriyoruz?
2.
2 mi?
2 kanka, o da kış bahçesine yani.
Çok kalabalık olduğu için 5 olmuş. Bahçede olması falan hoş enerji olarak ama biraz kalabalık.
Evet.
Bir.
Çok üzülürüm.
Bir.
Çok üzülürüm bir verirsen.
İzler mi bizi?
İzler.
3.
<laughs> Yok tamam, 1 ise 1.
<laughs>
Evet, hiçbir şey sana hitap etmedi evin.
Benim yeğenim 1 yaşındayken hiç benlik değil. Ben duramam bu evin içinde.
Evet.
Benim yeğenim 1 yaşındayken kaç yaşındasın diyordu. Böyle yapıyordu. B, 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 B.
Kaç puan veriyorsun?
10.
Oha Can.
10. 10 mükemmel. Kadın da duruşu da evi de mükemmeldi bütün. Kameracılar geldiğinde etrafı toplamaması etkileyici bir insan. Yani çok saygı duydum kendisine.
Evet, evet.
10 puandan az veremem yani bu eve.
Geçiyoruz Sefo'nun evine.
Çok merak ettim Sefo'nun.
Evet.
Şarkısını söyleyeyim mi? O Demet abla hoş geldin. Otur ne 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 ne. Yerinde dur. O seni vurur ya. Ne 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 ne.
Tamam, evet. Hiç kendini tam vererek dinlememişsin galiba.
Caddede dur.
Videoda acı yiyorlar. O yüzden evi çok tanıtacak takatleri kalmıyor.
Evet.
O yüzden biz o yani konuşmalardan biz arka planlara biraz bakacağız yani şu anda, öyle söyleyeyim.
Tabii bir de Orkun tanıtıyor. <laughs> As.
Abi Rick and Morty, Simpsons, SpongeBob çok seviyoruz.
Oo, ay çok güzel olmuş. Bak bir karakteristik var. Anladın mı evde?
Burada böyle bir şey var. Burası stüdyo abi, üretim.
Burayı kullanıyor musunuz böyle etkinliklerde falan barolara?
Oğlum ev çok... Niye bu kadar karanlık ev?
Oo.
Bu alt kata indiler şu an çünkü.
Çok alakasız burada hamam var abi,
Ha, alt
Evet.
kullanmıyoruz.
konsept bu. Okey tamam.
Yapıldığında var mıymış yani şey?
Konsept konsept gidiyor. Evet.
Abi evet. Hamam ne gerek evde yani?
Sauna.
Çok tatlı evin yani.
Bir kere bence burayı kendi tasarlamış bu eleman.
Ekip de çok tatlı. İyi mi herkes?
Hı.
O biraz hissettiriliyor. Çünkü baksana bir sürü böyle ıvır zıvır var ama hepsi belli ki böyle sevdiği şeyler falan yani. Böyle bir hoşuma gitti yani. Acaba kim ya? Acaba kendisi mi yapmış yoksa birisiyle mi çalışmış?
Belki bir iç mimarla çalışmış olabilir. Kendisi de yapmış olabilir.
Olabilir.
Hiç bilmiyorum yani ama.
Olabilir.
Yani stüdyosunun aşağısının siyah olmasını anlayabiliyorum. Cool, bar var falan ama salonda siyah olmasına gerek yoktu ya bu kadar.
Evet.
Yani ama bir karakteristiğinin ve kendini yansıtıyor olmasını sevdim. Ben evlerde de yani bir şeylerin insanlara ya da yapılan herhangi bir mesela arabanın içinde bile çok jenerik şeyleri sevmiyorum. O insandan bir karakteristik bir özellik yansıtmasını bekliyorum genelde.
Burada da var o.
Evet yani Sefo bunları seviyor demek ki.
Hı hı.
Bilmiyordum.
Burada hayvanları böyle yaptım.
Aa burası çok tatlıymış abi.
Oo, bütün evinin bir kısmını ayırması çok şık bir hareket biliyor musun?
Değil mi?
Evet.
Abi çok güzel yapmışlar ya.
Hep böyle bir karanlık, dark bir tarafı var evin yani.
Evet böyle bir siyah, çok fazla siyah konsept.
Evet.
Hay Allah.
<laughs> Gördün mü alanı?
Birini sakladım, anladın mı? İkincisi.
Oğlum ikincisi de var bir de daha kötüsü
Hay Allah.
Ya hayır,
yani.
Burası mı yatak odası?
tam köşede vardı, onu alayım dedim ya.
O şey için şimdi başucunda çok fazla su içiliyor ya, o su dökülüyor. Şimdi
Ya sen niye böyle bıraktın burayı yavrum ya?
Evet.
Ay ya o kadar alt metin var ki.
Çok fazla bir şey göstermiyor. Gördüğümüz kadarıyla işte.
Anladım. Yani büyük bir 2-3 katlı bir evi var. En alt katı stüdyo, orta kat yaşam alanı, üst kat şey herhalde yatak odaları falan filan.
Evet. Evet. Çift takılma alanı. Yatak odaları. Aynen.
Havlu kağıtlarla.
Merdiven kısmı enteresan hakikaten.
Merdiven evet, yani belli bir güzel bir siteden ev kiralamış ya da satın almış bilmiyorum. Ondan sonra herhalde buraya da bir şey sokmuş belli ki. İç mimar ya da mimar.
Ya büyük ihtimal şu koyduğu arabalar, nesneler, işte renkli şeyler patlasın diye siyah yapmış.
Hı.
Anlayabiliyorum ama fazla boğuk geldi bana salon.
Basar insanı ya.
Evet yani çok basar beni.
He.
Çok depresif.
Yani böyle şey çok güzelmiş mesela çift giriş olması. Mesela gösterdiğin en iyi ev bu galiba.
Hamamı var abi.
Hamam saçma olmuş.
Yani
Duvarlar falan çok iyi. Heykeller çok iyi.
Çok beğendim. Şey böyle tarz yani. Bana mesela çok bu arada karanlık biraz basıcı gelirdi. Çünkü her yer siyah.
ha. Onu soracaktım, evet.
Beni yorardı. Bir de şey ne bileyim mesela işte diğer ilk evdeki şeyler vardı ya. Pencereler.
Evet.
Bunda biraz tam tersi var. Biraz böyle küçük küçük ama böyle çok güzel, böyle tam kendisi gibi. Ya bu adamı ben bu evde yürürken aa burada bu var, burada bu var diye böyle suratında bir gülümseme olduğunu kesinlikle hayal ediyorum. Burada adam takılırken çok keyif aldığını ben anlıyorum yani.
Kaç puan verdik?
8.
Bu ev mesela bu evi daha farklı renklerle daha böyle... Abi ben sadelikten yanayım ya.
Hı.
Ben bunu anlamış oldum. Sade ve minimalist olacak ev. 7 vereyim.
Bence Sefo'nun evi de bir 8'i 9'u var ya. 9'u var hatta ya.
9 çok iyi, evet.
9'u var evet.
Ay hiç bilemedim. Ya ev güzel şimdi. Eve şey yapamam ama evet, salon falan çok basık. Yatak odasını da beğenmedim. Didem Soydan'ın evinde Didem Soydan'a kaç vermiştim? 8 mi?
8 verdim. Aha.
7 veriyorum.
7 puanımızı verdik.
7 verdim.
Ve arkadaşlar Migros Yemek'ten siparişimiz an itibariyle gelmiş bulunuyor.
Geldi.
Darya'cığımın kumpirini hemen getiriyorum.
Hemen getir.
Acım. Şimdi şöyle yoğurdumuz, ayranımız.
<laughs> Now you're talking. Evet, evet.
Elim yandığı için tutamadım abi. Çok sıcak.
Hiç önemli değil. Getir abicim sen getir. Sen ne yapacaksın sıcaklığını?
Vay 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 vay. Tam açıldım şu anda. 30 tane mi bu?
30 tane.
Sayarım.
<laughs> Sayarım sayar.
Sayarım, içinden aşırdıysan anlarım.
Afiyet olsun.
Hmm.
Sonunda Dalya'yı mutlu ettik.
Evet ya şu an basit arayayım birazcık. Aç aç aç. Açmazsa kapayacağım. Kapattı.
Şimdi köylüm möylüm tostunu bilemeyeceğim. İyi bir karışık tost tadı var.
Ha. Yani ıslak yerine bunu almış olmamızdan memnunsun şu anda.
Bu daha iyi. Özellikle hamburgerin her lokmasında hep aynı tat var. Bunda arada Değişiyor, orada varyasyonlar var. Bir biber çıkıyor, bir işte başka bir şey. Ben seviyorum bu olayı. Yani biraz çeşitlilik. Ben de gurme adamım aslında, bakma.
Çok özür dilerim ama biraz fazla değil mi?
Kanka ben anlayamadım ya. Bu niye bu kadar fazla geldi?
Ulan 1,5 söyledin ya. Ne yapıyorsun?
Yiyeceğim. <laughs> Nasıl keyifleniyor insan yemek yiyince lan? Bir de şey vardır böyle, yemek güzel olunca dans edesin gelir, biliyor musun?
Hiç hayatımda sen
Şu oldu mu? Peki tamam, bir dakika.
Tamam.
Diye onaylarsın. <laughs> Anladın mı?
Oluyor. Ama çok iyi yemek de olur yani.
Ama yemeği onaylıyorsun orada. Allah. Hoppa.
Abicim ne yaptın?
Çok iyi oldu. Şimdi devam edebiliriz. Ben çok iyi tepki vereceğim şimdi.
O Sıradaki ve arkadaşlar son kişiye geçiyoruz.
çok iyi tepki. Ben döktüm buralara.
Şimdi abi son olarak bizim kanalımıza da misafir olarak gelen bir doktor hocamız vardı, Murat Aksoy. Kendisi televizyonda programlarda tabii çok sık çıkıyor. Ve kendisinin evini çekerek televizyonda yayınlamışlar.
Okey.
Murat Aksoy hocamızın evini hemen gösteriyorum.
Evde genel olarak bej renkler ve pastel tonlar hakim. Pastel tonlardaki oturma grubunun üzerindeki renkli kırlentlerde evdeki bej baskınlığına sizce de güzel bir renk katmamış mı?
Avize falan var.
Ay çok güzel masaymış. Ay bir şey söyleyeceğim.
Ya çok... Bir şey değil mi? Murat Hoca karizmatik bir adam.
Çok.
Harbi karizmatik bir adam.
Odasındaki Boydan boya tablo.
Yani. Yalan yok.
Murat Bey ve eşi İlay Hanım evdeki cam kenarına küçük bir çalışma alanı yaratmışlar. Hem mini bir kütüphane hem de yerden tasarruf
Stetoskop çok iyi de ışıklı olması rahatsız etmiyor mu ya? Sürekli gözün kaçar yani ona.
Aynen, elektrikli. Elektrik. Yani çok ısı vermiyor zaten.
Görüntü.
Ha eyvallah, bu adam bayağı uğraşıyor bu işlerle.
Murat Bey'in çalışma odasında minimal bir çalışma masası ve iki tane büyük kütüphane bulunuyor.
Kendi çeksin etsin falan.
Oo, ay ne güzel mutfak.
Ay, teşekkürler.
Mutfak gerçekten çok güzelmiş.
Ya. Ay, çok güzel.
Ada mutfak.
Böyle
Ay ama şeyi hiç beğenmedim.
Çalışması da rahat. Yani ben dediğim gibi İlay o kadar Ben burada kendimi çok geliştiremedim ama.
Duvar kağıdını, fayansları.
Oğlum buzdolabında Türk bayrağı asmak bu arada. Bir şey diyeceğim. Ben şu an kendimi biraz daha utandım. Benim niye buzdolabımda Türk bayrağı yok? Hani anladın mı demek istediğimi?
Evet.
Çünkü sadece kendin görüyorsun.
Güzel hareket değil mi?
Abi çok ya adam kaliteden kalite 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 böyle acayip bir kalite.
Hakikaten öyle.
Onların jenerasyonuna uygun bir tasarım. O yüzden de çok bir şey diyemeyeceğim ama yine tabii koltuklar, avize, perdeler falan bana çok hitap etmiyor.
Şunu gördüm Murat Hoca'nın evinde. Yengemiz demiş ki salonu bana bırak Murat. Sen orada çalışma odasını sen kendi kendine göre dizayn et. Ama mutfak süper.
10 üzerinden sevgili Murat hocamızın evine kaç puan veriyoruz?
7 veririm.
Böyle tatlı bir aile evi gibi. Güzel yani. Beğendim bu evi. Bu evin de galiba bir 7'si var.
8. Yani şu yüzden 8. İçi güzel. Yani nasıl diyeyim? <laughs> Evin Sıcak bir ev.
sıcak.
Anladın? Yuva yuva. Heh, yuva.
Ya Bilmiyorum. Murat Hoca'ya karşı çok büyük bir sempatim var benim ya.
Evet. Yani demek ki yine objektif bir puan gelecek Didem Soydan'daki gibi.
Gerçekten çok büyük bir sempatim var yani. Ben 10 veriyorum Murat Hoca'ya. Gerçekten. Tam bir sıcak böyle aile evi.
Şimdi arkadaşlar böyle biz konuştuk konuştuk. Yakın zamanda evet bir ev turu videomuz gelecek arkadaşlarımızın yeni evlerinden.
Şimdi bizim eve. Gelin bizim eve bekliyoruz. Evet.
Can, ben neyi bekliyorum biliyor musun? Sen abi çık bir eve.
Ne?
Bütün eşyanın hepsini kendin al ve evi kendin dizayn et. Biz abi alalım kameraları gelelim. Evini çekelim.
İşte o yüzden seni evime çağırmıyorum ya.
Koyalım ve yargı bu sefer biz yargı dağıtalım.
O kadar ev çekimi yaptık Tepkikolik'e, benim evime giremezsin yani. Ben istemiyorum abi öyle bir şey.
Evet.
Bana ne yani?
Gizli gizli gireceğim.